Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Recep ayını değerlendirenlere verilecek mükafatları sıralamaya devam ediyor. Müjdeler devam ediyor teşvik için. Buyuruyor ki bir hadis-i şeriflerinde İnne fil cenneti medainen ve kusuran. Cennette öyle şehirler vardır. Bunlara Recep şehirleri denir. Ve orada köşkler vardır. Bunlara da Recep köşkleri denir. Recep şehirleri ve Recep köşkleri. Kimler için bunlar? Diyor ki la yedhuluha illa recebiyyun. Başka hadiste la yedhuluha illa saimune fi Recep. Bunlara kimler sahip olacak, kimler girecek ve o köşklere sahip olacak Recep şehirlerinde? Recep'i en güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışanlar, Recep'te oruç tutanlar, Recebi olanlar, Recebiyun, Recebi olanlar, yani Recep'e değer verenler, ihya edenler demektir. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Başkaları giremeyecek diyor. Bu hangi hadis-i şerife benziyor mesela? Buhari'deki sahih meşhur bir hadis-i şerif var. Hepinizin bildiği, hepimizin bildiği. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselam, hatırlarsanız, İnne fil cenneti baban yugalu lehu rayyan la yedhuluhu illa saimun. Bu genel bir hadis-i şerif. Ne diyor? Cennette öyle kapı vardır. Bab hem kapı demektir hem de bölüm demektir. Öyle yerler, öyle bölümler vardır ki bunlara reyyan denir. Reyyan kapısı ya da reyyan bölümleri. Kimler girecek? Sadece oruç tutanlar girecek diyor. İlk söylediğim hadis-i şerif ise sadece Recep'le alakalı, Recep'e özel, Recep'e has. Ne demişti? Öyle cennette şehirler var ki ve o şehirlerde köşkler var ki kimlere verilecek? Onlar sadece Recep'i güzel değerlendirenler, gündüzlerini oruç, gecelerini ibadetle, ihyayla veya diğer hayır hasenatla ihya ederek geçirenlere verilecek. Bu Recep'i değerlendirenlerle alakalı, köşkler meselesiyle alakalı Peygamberimizin iki tane örnek hadisini söyleyelim. Birisi mesela diyor ki, Eyyam-ı Biz'da oruç tutanlar. Eyyam-ı Biz her ayın 13'ü, 14'ü, 15'i biliyorsunuz. Eyyam-ı Bid, bizim Türkler Eyyam-ı Biz der. Motomot karşılığı, Türkçe karşılığı beyaz günler demektir. Niye beyaz günler deniyor her ayın, kameri ayın 13'ü, 14'ü, 15'ine?
Beyaz günler şunun için deniyor, geceleri mehtaplı olduğu için. Dolunay geceleri, mehtaplı geceler, beyaz geceler. Gündüzüne de beyaz günler deniyor. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her ayda eyyamı bizde 13, 14, 15'inde peş peşe oruç tutmak üstün, sevaplı, sünnet. Ama Recep ayı girince daha bir kıymetleniyor bu. İşte onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu köşklerle alakalı yine, köşklerle alakalı sohbetinde, hadis-i şerifinde Men sâme eyyâmel biz fi Recep evgâme leyâliyeha. Kim Recep'in eyyâmı bizinde yani 13'ü, 14'ü, 15'i günü peş peşe oruç tutarsa 3 gün, gecelerini de ihya ederse ibadeti taatla, hem geceyi değerlendirip hem de gündüzleri oruçlarını tutarsa, benallahu lehu kasran fil cennet, Allah ona cennette köşk verir. Tabi unutmayalım, Allah'ın verdiği köşkün dünyadaki köşklerle kıyas edilemeyecek kadar güzel olduğu malum. Bir. İkincisi, hem büyük, hem güzel, hem muhteşem, hem de kalıcı. Yani geçici değil, fani değil. Ebediyen artık o köşk senin. Geri alınmıyor. Devre mülk de değil. Daimi mülkün. Ve o şehirlere kimler giriyor sadece? Recep'i değerlendirenlerin girdiği şehirler. Yani vize alma falan değil. Daimi vizesi var. Daimi oturum, efendim, daimi mülk. Tabi Allah'ın verdiği bu köşkler eskime diye bir şey bilmezler. Başka içinde hizmetçiler de birlikte verilir. Başka tefrişatı da muhteşemdir. Yani dıştan bakıyorsun muhteşem, muazzam, içine giriyorsun tefrişatı, donanımı da son derece harikulade. Tabi her köşk de aynı kalitede değil. Neye göre değişiyor? İnsanın samimiyetine göre, insanın ibadeti taatının yüceliğine göre, güzelliğine göre, yaptığımız amellerin güzelliğine göre o oranda, o nispette cennetteki köşkler, güzellikler ona göre değişiyor. Yani sen kendin bunu tabiri caizse sipariş veriyorsun. Ne kadar güzel kulluk yaparsan o kadar güzel köşkler senin olur. Başka bir hadis-i şerifte ise yine köşklerle alakalı, Recep'te kazanılacak köşklerle alakalı. Bu kez oruç değil de mesela ya da gece ibadeti değil de bu kez de başka bir şey söylüyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buyuruyor ki men ferraca an müslimin kurbeten Fi dünya fi Recep. Dünyada bir Müslümanın bir sıkıntısı olsa, sen de onun o sıkıntısını gidersen, problemini çözsen, derdine derman olsan, Recep ayı hürmetine, Recep ayında ne yapar? Ben Allahu lehu kasran fil cennet. Allah o kişinin diyor yine cennette köşkünü ya da köşklerini yapar. Köşkler lütfeder yani Allah Celle Celaluhu. Meleklerine emreder, köşkünü yapın. Burada da ne dedi? Bir sıkıntısını giderirse. Ufak tefek sıkıntılarını gidersen mahşer yerlerinde derde düşürmez, kabirde karşılığını görür, başka nimetler verir. Ama büyük sıkıntılarını giderince çapına göre köşk verir. Daha büyük sıkıntılara karşılık köşkler verir. Bir değil birden fazla köşkler verir. Demek ki özetleyecek olursak Allah'ın verdiği köşkler muhteşem, hizmetçileri ve tefrişatıyla birlikte hiçbir zaman da geri alınmayacak. Bu Recep'in hürmetine yapılan güzellikler, hayırlar, hasenatlar bir şekilde iyi değerlendirenler Recep köşklerine, o Recep köşkleri de Recep şehirlerinde olacak. O Recep şehirlerine de herkes giremeyecek, Recep'i değerlendirenlerin gireceği şehirler olacak. Rabbim en güzel bir şekilde değerlendirebilmemizi, o şehirlere girebilmemizi, oralarda büyük mülklerimizin, köşklerimizin, malikanelerimizin, saltanatımızın olmasını nasip eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.